Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorum uzun zamandır videolar atmıyordum ama arkadaşlar bunun bir sebebi var. Prime Şükrü Hoca geliyor dediysek onun da bir sebebi vardı. Aslında bunlar birbiriyle alakalı. Kitap çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel bir kitap çıkartıyorum. Yakın zamanda zaten göreceksiniz sizler de ama gelin sizlerle bu soruyu çözelim. Şimdi bana bir adet denklem vermiş. Köklerini A ve B vermiş. Buna göre A artı kök yirmi bir B'nin sonucunu sormuş. Bakıyorum yani köklere ulaşmam lazım. Ama kökler top kökler çarpanlarını ayıramadığım için köklere ulaşamıyorum. E, verdiği ifadenin karesini alsam oradan da bir şey gelmiyor. O zaman arkadaşlar bakın bizim tarz sorularda kökleri bulmamız lazım. Nasıl buluruz? Mesela bak odaklanalım şimdi denkleme. Yani ben denklemi tam kare ifade haline getirsem oradan belki kökünü çekebilirim. Gel bunu yapalım şimdi bak. X kare var. dokuz var bak. Artı dokuzu da yazıyorum. Burası ne olsaydı bir şeyin karesi olurdu? Ya artı altı x ya da eksi altı x. İkisini de yapabilirim. Ama artı altı x yapınca güzel şeyler elde etmiyorum. Eksi altı x yapacağım bak şimdi bak. Eksi altı x yapmam için. Pardon, artı altı x yapınca güzel şeyler geliyor. Tam tersi bak. Ben eksi on beş x'i artı altı x yapabilmem için ne yapmam lazım? Eşitliğin her iki tarafına da yirmi bir x eklemem lazım. Ekliyorum bak. Burası artı altı x geldi. Burası ne geldi? yirmi bir x. E ne oldu bak, burada da yirmi bir var, burada da yirmi bir var. Bir şeyler yakaladım gibi. Hemen sol tarafı görüyorsun. X artı üçün karesi geldi. Sağ tarafta kök yirmi bir x geldi. Soruyu bitirdim. Nasıl bitirdim? Şunu görmeniz gerekiyor. B sayısı bu denklemin bir kökü mü? Evet. Ben o zaman x gördüğüm yere B yazacağım. Çünkü bak kökün içinde yirmi bir b var. Ben x yerine b yazarsam sağ tarafta kök yirmi bir b'yi elde ederim. Bu denklemi sağlamak zorunda. Yazdım o zaman. Kök yirmi bir b değeri arkadaşlar. Bakın kare gitti, zaten gitmişti. Ne geldi? B artı üç geldi. Ben o zaman burada kök yirmi bir b gördüğüm yere b artı üçümü yazarım. Yanında ne vardı? A vardı. E, A ile B bu denklemin kökleri ise A artı B'de kökler toplamı geldi. Doğru muyum? E, o zaman kökler toplamı da denklemde eksi B bölü A yaparsam e, on beş geliyor. üçü daha eklediğimde on sekiz de bu şekilde elde etmiş olurum arkadaşlar. Soru mükemmel bir soruydu. Çözen varsa helal olsun diyeceğim. Ve e, kitapla ilgili detayları da e, detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Orada anlatırım diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.